Ben daha önceki programda söyledim, C H P çok büyük yanlışlıklar içinde. Düşünsenize, e, Türkiye e, Afrika boynuzunda büyük başarı elde etti. Suriye'de kabul edelim etmeyelim büyük başarı elde etti ve bizim C H P ne yaptı? Özgür Özel çıktı, dedi ki arkadaşlar sağlık paketi hazırlayalım, adamlar geri dönsünler, Suriye'ye geri dönsünler. <sighs> Sayın Özgür Özel, size kim bu aklı verdiyse hemen işten atın. Ee, gerçekten e, yani hem C H P'ye, ben de C H P'liyim. Aidat da veriyorum her ay. Ee, en azından bunun bana mah yani mecbursunuz bunu yapmaya. Bu fikirleri verenleri atın işten. İmamoğlu'na bakıyorum, ondan sonra Özgür Özel'e bakıyorum. Ya benim ümidim kalmadı açıkçası. Çok çabuk bitti. Ee, e, politikadan anlamayan insanların e, sadece iyi konuşuyorlar, ağızları iyi laf yapıyor diye bir yerlere gelmesi onların iyi bir politikacı olduğunu göstermez. Kitabınızın veya duvarlarınızda bir sürü diplomaların olduğu da anlamına geliyorsa onların da iyi bir politikacı olduğu anlamına gelmez. Politika düşünmektir, yapmaktır. Erdoğan sevelim, sevmeyelim ki ben sevmem. Kabul edelim, adam iyi yapıyor. Yani yaptı, bir şeyler yapıyor yani. Hakan Fidan mesela çok başarılı. İbrahim Kalın sevmeyelim, sevelim, adam bir şey yapmaya çalışıyor. Ve yapıyor da yani. Ha, doğru yapıyor, yanlış yapıyor tartışılır. Ben de tartışıyorum zaman zaman. Yani yaptığı bir tane iyi varsa bin tane adamların kötülükleri var, açık konuşmak gerekirse. Ama yaptıkları zaman da yapıyorlar yani. O yüzden dolayı C H P'nin aklının başına alması, mutlaka iç politikalarını da düzeltmesi ve Türkiye'nin önümüzdeki on ile yirmi yıl içinde biz buradayız ama buraya doğru gitmemiz lazım diyebilmesi lazım. Ve bunu da ister istemez A K P'nin bazı politikalarıyla bir araya gelerek yapabiliriz. Mesela şimdi bırakın eğitim, sağlık sayayım da, yani bu Afrika boynuzundaki anlaşma Türkiye açısından kötü mü iyi mi ya? Yani ben, ben C H P'li olarak bir olsam çıkar derim ki evet, Türkiye'nin dış politikalarıyla milli menfaatleri uyumlu. Bizim orada atıyorum yatırımlarımız var. Afrika büyüyen bir pazar. Bizim Afrika'ya erişimimiz açısından önemli. Bizim orada nükleer e, amaçlarımız var. Nükleer santrallerimizi geliştirmek için özellikle Afrika e, bölgesindeki ne bileyim e, bazı e, kimyasal, özellikle plütonyum, uranyum cinsinden e, ma- yani maddelerin erişimine daha kolay sağ, sağ, e, bir yer sağlıyoruz. Daha yakın bize. O yüzden dolayı kardeşim bunlar bizim açımızdan önemli. Bu bizim de politikalarımıza uyuşuyor demesi lazım idi. Yok. Yani bunu daha en azından tanıması, kabul etmesi onlar açısından bizim açımızdan çok önemliydi. Yapamıyorlar. Dediğim gibi C H P yönetimi sınıfta kalmaya devam ediyor bu kafayla. Ve biz bu kafayla gittiğimiz sürece de açık konuşmak gerekirse hiçbir yere gidemeyiz. Böyle giderse iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Erdoğan'a ve ekibine en kötü ihtimalle, hadi diyelim ki Cumhurbaşkanı o şey için yapamadılar yine bir şekilde. Olmadı, etmedi. Çok açık, açık konuşmak gerekirse Hakan Fidan olur. Yani daha yumuşak, daha ılımlı biri mi? Evet. Kesinlikle. Daha anlayışlı mı? O kesinlikle. Ama politikalarında çok büyük bir değişiklikler beklemeyin.
Yani C H P'nin bir şeyler yapması lazım ama önce kafayı değiştirmesi lazım. Görüşürüz.